Evet, geçen hafta geçen hafta bir kısmını anlatmıştık. Bir kısmını anlatmıştık. Şöyle e, hızlı bir şekilde şeye gelelim. Arkadaşlar şu karşıda görmüş olduğunuz yapı olacak dokümanda. Bakın şu karşıda görmüş olduğunuz yapı olacak. Kendi bilgisayarınıza bir isim vereceksiniz. Tamam mı? Şu yapı olacak mutlaka. Bu bir sayfa. Ayrı ayrı yapıp açıklayabilirsiniz. Bu şekilde verebilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Şöyle bir yapı olacak. Bakın şöyle bir yapı olacak. Mecbur. Tamam mı? Yani şöyle hocam komutlar olacak mı? Olacak. Komutlar olacak. Şu çizelge olacak. Temel buyruklar olacak. Tamam mı? Şimdi gelelim istediğimiz şeye. Bir, kendine özgü ismi olacak. Tamam, bir tane isim belirleyeceksiniz. İki, kendine özgü register'lar A L U bellek elemanı olacak. Bizim yaptığımız gibi. Komut yapısını belirleyin diyor. Komut yapısını. Yani hani şeyin komut yapısı nasıl? İ Z A yapısı Manu'nun. Kaç bit? on altı bit değil mi? Doğru mu? on iki bit adres. Doğru mu? Adres. Bak adres. E bir, iki, üç, dört bit komutun ne olduğu. Şurası. Komutun ne olduğu. Şu da I. Indirect. Tamam mı arkadaşlar? Komut kümesini bu şekilde belirleyeceksiniz. Şeyi, ee, burada bahsettiğim konu. Yani giriş çıkış komutları muhakkak olacak diye hocamız e, istedi. Biz de istiyoruz. Mutlaka giriş çıkış komutlarımız olacak. Mesela Musa bir şey düşünüyordu galiba ama ne düşünüyorsun bilmiyorum. Hani G P I O ekleyebilir miyim falan gibi böyle bir şey yaptık. Peki her bir komutun her bir komutun mikro işlem adımları yazılmalı. Her bir komutun mikro işlem adımları yazılmalı. Mesela ne demek bu? Ne demek? Mesela D R'ye veri aktarımı yapıyoruz ya. Nasıl veri aktarımı yapıyoruz? Hop. A C diyoruz değil mi? Pardon, A R diyoruz. Doğru mu? Mesela bu mikro işlem. Siz yapıyı belirlemişsiniz. D R'niz var. D R'ye veriyi bellekten alıyorsunuz. E o zaman mikro işlem böyle olacak. Mesela A C'ye doğrudan D R'den ekliyorsanız şöyle olacak. Mikro işlem bu. Tamam mı? Peki kontrol devresi hard wired, yani lojik mantık yapısında olacak. E, o da o da şöyle, şunlar işte. Şunlar. Şunların mantığını şeyle, özür dilerim. Mantığını lojikle çizeceksiniz. Sınavda bununla alakalı bir soru sormuştuk ya. Onun benzeri bir şey çizeceksiniz burada. Ama tüm yapıyı ortaya koyduktan sonra bu aşamayı yapabilirsiniz. Tüm yapıyı. Tüm yapı ortaya konmalı. Tamam mı? Evet, başka başka kesmeyi desteklemesi. Mano'daki bir kesme yapabilirsiniz. Ben de ona benzer bir yapı kurgulayacağım. Buna bir şey diyemem ama ekstra başka bir şey yapmak isteyen olursa en az dört adet adresleme modu olmalı. Burada kaç adet adresleme modu var? Burada. Kaç adet adresleme modu var? bir, iki, üç adet. Sizinki dört adet olacak. Mesela yüksek hızlı yüksek hızlı e, komut grubu oluşturursunuz. Oraya mesela özel bir adresleme yapısı ekleyebilirsiniz. Tamam mı? Ben şimdi ekledim mesela, onu göstereceğim. Assembly dil kuralları. Evet, bu olmazsa olmaz. Yani komutları belirledikten sonra zaten komutları belirledikten sonra şurayı belirledikten sonra zaten bu haliyle ortaya çıkmış olacak. Şimdi geldik buraya. Bu proje kapsamında çalışmanızı Vivado, I Z E ve benzeri uygulamalarla dilinde, H D L dilinde yazabilirsiniz. Yani şu aşamada yazamazsınız da e, genel isteyen yazabilir diye belirttik ama yazamayacağınızı tahmin ettik. Ama son hafta bunu istiyoruz. Artık son haftaki alacağımız performans görevinde bunu istiyoruz. Tamam mı? Ne kadarını yazabilirseniz. Aynı şekilde buradaki şartların ne kadarını ortaya koyabilirseniz. Gördüğünüz gibi bunların tamamını yaparsanız rahatlıkla Verilog'la yazabilirsiniz. Hocam ben şuraya kadar yaptım. Ben buraya kadar yaptım. Dolayısıyla buraya kadar yazacağım. Yazabilirsiniz. Oraya kadar yazdıysanız ona göre bir not veririz. Tamamen size kalmış. Yani bunun hepsini bitirmeden e, koda geçsem ne olur? İşte bu böyle bir şey yapabilirsiniz. Ama buraya kadar olmalı. Buraya kadar tasarlarsanız ancak bir şey ortaya koyabilirsiniz. Tamam mı? En son buraya kadar bak. Şimdi risk. Mano, Mano riske çok yakın. Benim tasarlayacağım komut şeyde e, C P U'da risk mimari özelliğine sahip olacak. Şimdi onun onun şöyle bir özelliği var. Bakın şu özellikle bir basit ve sabit uzunlukta talimatlar. Çok sayıda register'ı var. otuz iki tane register var mesela. Register ekleyebilirsiniz ekstrada. Basit adresleme modları var.
Register register mimarisi load store şeklinde gerçekleşiyor. Sınırlı basitleştirilmiş talimat kümesi var. Donanım basitliği var. Bu da boru hattı mimarisini ortaya koyuyor. Ona göre yapman lazım Yiğit. Tamam mı? Şimdi geçen hafta anlatmıştık bunu detaylı bir şekilde. Burada tekrar üzerinde durmayacağım ama e, şunların her birini önce çıkararak, bakın önce çıkararak daha rahat edersiniz bakın. Görüyor musunuz? Daha rahat edersiniz. Yani e, dönüş adresi, komut bir, mesela bu, şurası bakın kesme, kesme yapım. Demişim ki dönüş adresi burada bakın. Burası interrupt. Dönüş adresim burada. Mano'da da böyle oluyordu, hatırlıyor musunuz? Sonra komut bir, veri adres bir, bakın benim yapım böyle. sekiz bitlik olduğu için komutum sekiz bit. Komutum sekiz bit olunca iki yüz elli altı tane farklı komutu destekleyebiliyorum. Ama alırken önce komutu alacağım, sonra adresi şeyi alacağım, veriyi alacağım veya adresi alacağım. İki çevrim. Mano'da fetch bir çevrimdi, burada iki çevrim. Tamam mı arkadaşlar? Yani benimkinde iki çevrim. Sizinkinde nasıl olur? Artık onu bilmiyorum. Buna sizin dahi zekanız karar verecek. Evet. Burada başka mesela örnek bir komut yazmışım. Bakın burada. Örnek komut yazmışım. Ya bunu bile yazmışım Salih. Artık daha size ne kalıyor ki geriye? Kendi sisteminizi oluşturmak kalıyor. L D A diyez beş yazdığımda burada beş verisi var. Dolayısıyla farklı bir adresleme gördünüz mü? Immediate. RISC'te olan bir adresleme şekli bu. Yani doğrudan sayıyı işleme alıyorum. Doğrudan. Bir değer ataması yapıyorum ve sayıyı işleme alıyorum. Evet, dolar seksen dediğimde ise ekleme işlemi yapacağım. <clears throat> Ama dolar seksen bir adres, şuradaki bir adres. Dolayısıyla bu adresteki değeri önce D R'ye, bakın benim D R yapım var. Önce D R'ye, ardından D R üzerinden A L U'yu alacağım. Biz ilk performans görevinde böyle bir uygulama yapmıştık hatırlayacak olursanız. Dolayısıyla buradan da bunu çıkartabilirsiniz. Sonra işte benim adresim sekiz bit, komutum sekiz bit, I R M sekiz bit, D R M sekiz bit, A R sekiz bit, program count'u da sekiz bit. sekiz bit olunca iki yüz elli altı satırdan oluşan bir belleğim olacak demektir. Soru soran var mı? Berat, var mı soru? He? Tamam. Peki. Komut yapım. Komut yapım. Şu komutları ben destekleyeceğim bakın. Komut türleri gördünüz mü? Şurada. Komut türleri. Hatırlıyor musun? Şeyde vardı.
Bakın. Komut yapısı, komut kümesi. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Hangi komutlarım varmış? R tipi kaydedici, yani R tip komutum olacak. I tip komutum olacak. S tip komutum olacak. Bir de B tip bakın. Dört farklı. Dört farklı. Dört farklı demişiz ya. Bakın dört farklı. R tip ne? Kaydediciden kaydediciye bir aktarım söz konusu. Kaydedici üzerinde işlem yapıyorsanız. İşte A C sıfır mı? A C'nin değeri beş mi? Mesela. Immediate sabit. Doğrudan sabit değerlerle işlem yapacağım ben. Yapabilirim. Tamam mı arkadaşlar? İşte doğrudan beş değeriyle, doğrudan sıfır değeriyle işlem yapacağım. Dolayısıyla Manu'da <clears throat> Manu'da sıfırlama işlemi için iki çevrime ihtiyaç vardı. Bizde bir çevrimde bu işlem gerçekleşecek. Doğrudan sabit sıfır sayısını aktarabilirim. RISC'te bunun için özel bir kaydedici var. Sıfırıncı kaydedici. Değeri sıfırdır, değiştiremezsin. Dolayısıyla bir register'ın içeriğini sıfır yapacaksan o register'dan aktarım yapıyorsun. Bakın o da farklı bir şey. Tamam mı arkadaşlar? Farklı işlemcilere bakıp farklı ilhamlar alabilirsiniz. Farklı bir görev ataması yapabilirsiniz kendinizce. Tamamen size kalmış. Ama çıkarmayı görmek istiyorum. Çarpmayı da isteğe bağlı olarak bırakıyorum. Çıkarmayı görmek istiyorum. Tamam mı? <coughs> S tip, S tip doğrudan nereden alacak? Bellekten alacak. Yani L D A dolar seksen buna işaret ediyor. seksen nolu adresteki değerde işlem yapacağım. Bu bunu işaret ediyor. Veya şöyle S T A dolar seksen. Ne diyor? Dolar seksen. Ne diyor? A'daki değeri seksene taşı. seksen nolu adrese taşı. Tamam mı? B tip dallanma. Dallanma için özel bir adresleme modu kullanacağım arkadaşlar. Onu da o nedenle farklı bir komut türünde değerlendiriyorum. E şimdi bunların her birini şöyle açıyorum bakın. Tüm komutlarım ortaya dökülüyor. Görüyor musunuz? Tüm komutlarım burada. Ben AND'i destekleyeceğim. O R olacak. Bakın X O R olacak. Gördünüz mü? X O R olacak. Add olacak, sub olacak. L T, L D A olacak, S T A olacak. Bunlar olacak. Bunlar S tipi. Tamam mı arkadaşlar? Yani e, bellekteki bir bölgeden alacağım değerler üzerinde yapacağım işlemler.
Devam ediyorum. I tipi. Bakın I tipi yani immediate. Sabit değer. Yani ben A'daki, A C'deki, bizim akümülatördeki değeri andleyeceğim ama sabit bir sayıyla andleyeceğim. Bakın komutu görüyor musunuz? Şimdi burada şunu da göstermem lazım. Şunu yazmamışım ama şöyle yazayım. Bakın şimdi. Bakın. Şimdi benim I R'm sekiz bit değil mi? sekiz bit. O sekiz bitin, bak o sekiz bitin ilk biti I olacak. Yani indirect. Indirect yapısı olacak. Tamam mı? Onu ayırdım bakın. Hepsinde ayrı. Daha henüz indirect'e geçmedim. Yapıp yapmamakta kararsızım. Niye? Çünkü zaten bütün koşullar şu anda yerine geliyor. Peki bu sıfır olarak gene ayırdım. Dursun. Genişletilebilirlik katmak istiyorum. Aslında burayı ben bunun için kullanmak istiyorum. Tamam mı? Peki sonra R tipimi, yani komutumun türünü çözmem lazım. Hani hatırlayın kod çözücü vardı ya orada. sıfır sıfır sıfırlık bir üç bitlik kod çözücüde hangi sekiz farklı komuta denk geliyor idi? Burada onu çözüyorduk ya. İşte burada da ben burada da ben sıfır sıfır ise R tipi, sıfır bir ise I tipi, bir sıfır ise S tipi, bir bir ise B tipi. Dolayısıyla sekiz bitin üç bitini böylece kullandım. Geriye beş bit kaldı. beş biti vurduğumda iki üzeri beşten otuz iki farklı komut oluşturabilirim her grupta. Yani şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane varmış. otuz ikiye tamamlayabilirim. Genişletilebilirlik özelliği böyle bir şey. Ekstra komut ekleyebilirim. Nasıl? Ya,
I tipi için kaç komut olmalı?
ben I tipi ben yaptım. Sen yapacaksın diye bir şey yok. Ya kaç komut kaç komut olacağı önemli değil. İki komut da olabilir. İki komut da olabilir. O şeye bağlı. Ha burada mesela burada. Hocam ben bunu koymayacağım. And var zaten. And'in farklı türle ben orayı yapabilirim. X O R koymayacağım. Farklı türle bunu yapabilirim. Veya yazılımla yaptırabilirim. Örnek veriyorum S M P ile. Ben de bunlar olacak, bunlar olacak. Şunu da sizin hatırınız için koydum diye dersin. Şunlar olacak, şunlar olacak. Bu kadar. Böyle olabilir. Tamamen size bırakıyoruz biz burada. Ama bir nedeni olmalı. Bir nedeni olmalı. X O R çok kullanıldığı için ben X O R'u kattım. Orada temel olduğu için orada kattım. Tamam mı? Burası anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Bakın, bakın I R'nin I R'nin nasıl çözüleceğini bu şekilde ifade ettim. Geriye kaldı beş bit. beş bitte otuz iki farklı komutu rahatlıkla buraya uygulayabilirim. Tamam mı?
Yani benim benim belleğimde belleğimde şuradaki n, şuradaki de n artı bir adres bölgesinde şurası komut, şurası adres ya veyahut da şurası veri ya. Veri veyahut da adres ya bakın. Önce komutu çekiyorum, sonra adresi çekiyorum. Burada bir çevrim kaybediyorum ama sekiz bitlik bir I R ile aslında rahatlıkla ben ne yapıyorum? Daha fazla komutun sisteme eklenmesine katkıda bulunuyorum. O nedenle artık siz burada nasıl bir tercih yaparsınız o size kalmış. Evet, buradaki yapıda anlaşılmayan bir nokta var mı arkadaşlar? Şuradaki yapıda. Evet, burayı burada I tipi komutlarım vardı. Devam ediyorum. Mesela bir tane örnek bakın. Böyle bir şey istiyoruz. Mutlaka yazın. Ee, mesela L D I, L D A I, immediate bir değeri A'ya yüklüyorum. Immediate bir değeri A'ya yüklüyorum. Kaçı beşi? Diyez beş. Dediğimde nasıl bir şey olacak bakın. Şurası, şurası, şurası I R. Doğru mu? I R. Şu neyi gösteriyor? sıfır bir. sıfır bir I gösteriyor. Evet. Yani I tipi olacak. Tamam. Şurada, şurada neyi gösteriyor? L D A'nın kodu bakın gördünüz mü? Kod çözücüde bunu kullanıyorum. Tamam mı? Peki şurası ne? Burası da bir değer. Yani şunu görünce, şunu görünce bunun bir adres değil de veri olduğunu, sabit bir değer olduğunu anlıyorum. Sistem bunu anlıyor, bunu çözüyor. Tamam mı? Evet. Burası da böyle. Devam edelim. R tipi komutlar. R tipi komutlar. Bakın. Sağa döndür, sola döndür, sağa kaydır, sola kaydır. A C'nin tümleyenini al. A C'yi bir artır, bir azalt. İşte A C pozitifse, negatifse, sıfırsa hepsini yazdım bakın gördünüz mü? Bir sürü şey var burada. Ne kazandırıyor bana hocam? Veri üzerinde çok hızlı manevra kabiliyeti kazandırıyor. Kaydırma döndürme işlemlerini yapıyorsam aslında genişletilebilirlikte rastgele bir değer üretebilen komutu ekleyebilirim demektir. Bakın rastgele değer üretebilen bir komutu ekleyebilirim demektir. İşlemcilerde böyle özel bir birim var mesela.
Tamam mı? Evet, buradaki komutların da bakın kodunu buraya yazmışım. Bu komutun kodu. Tamam mı arkadaşlar? Ama onun öncesinde ne var? R tipi olduğu için şöyle olacak. İlk üç biti böyle olacak. Şuraya sıfır, sıfır, sıfır eklenecek. Tamam mı? B tipi bakın üç tane. üç tane. Burada ne yapmışım? Burada bir jump var. Dallanma. Şeyde ban mıydı? Bandı değil mi? Ban vardı. Burada jump yapmışım ben. Ban değil. Jump yapmışım. Belirlenen bir satıra, bakın belirlenen bir satıra veyahut da adresi atlamak için kullanılıyor. B E Q branch E Q ne oluyor? A C ile ilgili değer eşitse sonraki komutu atla. Eşitse. B N E A C ile ilgili değer eşit değilse sonraki komutu atla. Üç tane şey yapmış. Mesela büyük olabilir, küçük şeyi olabilir, büyük eşit olabilir. Böyle koşul yapılarını doğrudan buraya ekleyebilirsiniz. Evet. Soru soran var mı arkadaşlar? Şey tamam. Yani istediğimiz şeyler bunlar. Detaylı bir şekilde sadece siz ifade edeceksiniz, yazacaksınız, bize anlatacaksınız. Haftaya şey yükleme e, L M S'de aktardım, ekledim. Haftaya sabah yükleyeceksiniz en geç. Öğleden sonra da ne yapacağız arkadaşlar? Mülakatını yapacağız. Tamam, yine benzer şekilde. İşte bunlar olacak mecbur. Yani şu olmadan, bu olmadan zaten gerisini yapamazsınız ki, anlatamazsınız da. O nedenle e, yani bu şeyi ben slide'a atarım, yüklerim B Y S'ye. Güzel bir şekilde e, onu çözersiniz. Tamam mı? Ama P D F atarım. Tamam mı? Şunu atmam. Siz istediğiniz gibi alır, çizer, dönüştürürsünüz. Tabii bunu verdiğim zaman haliyle bunu biraz değiştirmeniz lazım. Mesela bakın genişletebilirlik olduğu için görüyor musunuz? Ben şöyle bir özel kaydedici ekledim. Bak Sümeyye, özel kaydedici. Ben böyle ekledim hocam. İşine gelirse. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tamamen sizin mimariyi kurgularken özgün düşüncenize bağlı. Ya size bırakıyoruz biz. Yapınız önemli. Yani ne yapacağınız önemli. Genel bir şey mi yapacaksınız? Özel bir şey mi yapacaksınız? Bu tamamen sizin kurguladığınız sistemle alakalı. Ben olsam, ben olsam, ben olsam özel yaparım. Özel. Niye? Daha az işlem olur. E Serkan Hoca zaten genel yapıyor kardeşim. Oradan çalarım bir iki tane özel komutu. Ona göre yaparım. Çarpma yaparım mesela. Bölme yaparım. Çarpma, bölme, bir de rastgele sayı üretici yaparım. Bitti bu kadar. Yeter ya. Daha ne olsun Sümeyye? Üç, üçünü yapıyorsa zaten. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar?
Biti değil. Komut sayısı. Bit size kalmış. on altı bit yapabilirsiniz. otuz iki bit yapabilirsiniz. Ben high performance computing istiyorum. otuz iki bit yapmak istiyorum mesela. Böyle diyebilirsiniz. Tamam mı? Evet, soru soran var mı arkadaşlar? Ya sistem, benim belirttiğim sistem eksik. Eksiklik, eksiklikleri var. Eksiklikleri söylemiyorum. Onları ben sizde görmek istiyorum. Siz bakarken, çözerken, yaparken odaklanırsanız Hasan Salih, eksiklikleri görürsünüz, tamamlarsınız, mis gibi ödev verirsiniz. Peki, o zaman o zaman teşekkürümüzü yapalım ve bitirelim.